Başbakan Erdoğan, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani ile Diyarbakır'da buluştu. Havalimanında Başbakanı Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir ve Leyla Zana karşıladı. Zana'nın yerel kıyafet giydiği görüldü. Başbakan da belediyeye giderek Baydemir'i ziyaret etti. Belediye önünde Baydemir'in Başbakan Erdoğan'ı karşılaması sırasında samimi görüntüler vardı. Emine Erdoğan'ın belediyeye gelirken poşu taktığı görüldü. Başbakan Erdoğan ve Barzani toplu açılış töreni için miting alanına gitti. Selamlamak için kürsüye çıktıklarında ilk kez Barzani için Irak Kürdistan Yönetimi Başkanı ifadesi kullanıldı.
Birlik, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani.
Başbakan Erdoğan'ın dev posterleri ve AK Parti bayrakları asıldı. Alanın protokol konuşmalarının yapılacağı bölümüne platform, bunun yan tarafına ise çadırlar kuruldu. Tören alanına Türk bayraklarıyla Atatürk ve Başbakan Erdoğan'ın posterleri asıldı. Vatandaşlar kontrol noktalarından geçtikten sonra alana alınıyor. Basın mensupları için platformun önünde dar bir koridor oluşturuldu. Çok sayıda ambulansın hazır beklediği alanda acil müdahale çadırı kuruldu. Alanın çevresindeki binalara keskin nişancılar yerleştirildi. Platformun sol tarafına sinevizyon ekranı kuruldu. Seyyar satıcılar alan içerisine alınmazken bir müzik grubunca miting alanında bekleyen vatandaşlar için Diyarbakır'a özgü türküler seslendirildi. Protokol konuşmalarında ilk sözü alan Mesut Barzani oldu. Barzani konuşmasında bütün gücümüzle barış sürecini destekleyeceğiz. Yaşasın Türk-Kürt kardeşliği dedi. Barzani'nin konuşmasının ardından Perver'le İbrahim Tatlıses kürsüde düet yaptı. Düetin ardından sözü alan Başbakan Erdoğan ise kardeşlik ve barış mesajları verdi.
Kader arkadaşıyız. Yunus Emre'nin, Mevlana'nın, Hacı Bektaş Veli'nin ruhunu muazzez etmiştir. İnanıyorum ki bu muhabbet Ahmed-i Hani'nin, Fakih Teyran'ın, Mella Ceziri'nin ruhunu muazzez etmiştir. Diyarbakır'daki bu kardeşlik, bu vüslat, inanıyorum ki on üç yıl önce aramızdan ayrılan Ahmet Kaya'nın ruhunu da muazzez etmiştir. Diyarbakır, kardeşlik şehri Diyarbakır. Biz Erbil'de kendimizi kendi şehrimizde hissettik. Siz de kendinizi şehrinizde hissedin diyorum. Sevgili Diyarbakırlılar, bugün büyük bir hasretle, vatan hasretine, sıla hasretine, anne, baba, kardeş hasretine de burada Diyarbakır'da son veriyoruz. Biz